TRT Çocuk ekranlarından Haberin Olsun'dan hepinize mutlu akşamlar. Saatlerimiz 19.50'yi gösteriyor.
Bugün 7 Mart günlerden Perşembe.
Ve yeni bir haftayla birlikte size özel hazırladığımız haberlerimizle yolculuğumuza başlıyoruz. Evet, bildiğiniz gibi uzaktan eğitim tüm yurtta devam ediyor ve Milli Eğitim Bakanlığı da EBA TV'ye erişimde güçlük çeken öğrenciler için destek noktaları geliştiriyor. Şimdi ilk olarak Şanlıurfa'ya, oradan da Bingöl'e gidiyoruz.